Fitoterapi yani bitkileri tedavide kullanmak hem tarihten gelen geleneksel tecrübeyle bilgi sahibi olduğumuz bir tedavi çeşidi, hem de mevcut diğer medikal cerrahi tedavilerle beraber kullanabileceğimiz bir tedavi.
Hı hı. Hı hı.
Eğer böyle yaparsak kanserde bile çok etkili bir şekilde tıbbi bitkileri kullanabiliriz. Damar tıkanıklığında kullanabiliriz. Benim çok tecrübem var bu konuda.
Size bir özür dilerim hocam. Bir hasta geldiğinde size doktora gözüktün mü diye soruyor musunuz? Bu bir zorunluluk mu?
Ha biz de doktoruz zaten, o mesele değil.
Hani fitoterapiste giderse tek,
Ama bunu tabii ki biz de zaten fitoterapist dediğiniz insan da tıp eğitimi artı doktor.
hani onkoloji doktorundan.
Bu bir multidisipliner bir faktördür. Yani tabii ki diğer doktorlara da gidecek, tahlillerini de yapacak, onların da tavsiyelerini alacak.
Bu hastanın tercihi mi? Hani mesela ben fitoterapiyle tedavi olacağım ya da ilaçla
Buna da hasta kendi kendine karar vermesin. Ama burada özellikle tabii burada kanserle ilgili söylemek istediğim şey şu.
vermesin.
Kanserde bakın şimdi bir özelliğinden bahsedeceğim ben fitoterapinin.
Lütfen.
Yani bitkilerin kanserde öyle bir etkisi var ki bunu kullanıp kullanmamaya beraber karar vereceğiz. Şimdi kanserde şunlar kanser hücresi, ortada bir tane kırmızı hücre var. Bu hücre ne biliyor musunuz? Şey olarak, sembolik olarak verilmiş. Bu kanser kök hücresi. Kanser kök hücresi ne demek? Kanser hücresi üreten hücre. Artı kanser oluştuğu zaman bu kanserin başka yerlere yayılmasını sağlayan hücre. Artı kanser tedavi oldunuz, bitti zannettik veya bitti, tekrar etti hastalık 3-5 ay.
Çünkü orada duruyor.
Niye? Bu terörist hücre.
Hı hı.
Terörist üreten terörist hücre. Bu hücre öyle bir nitelikli bir hücre ki bu hücre diğer kanser hücreleri gibi de değil. Bu hücre kemoterapiye ve ışın tedavisine de çok direnç gösteren, kendini bunlardan saklayabilen, vücudun bağışıklık sisteminden bile kendini saklıyor. Bakın şurada gösteriyor slaytta. Şimdi şu bir kitle, kanser kitlesi. Burada kırmızı ifade edilmiş kanser kök hücresi. Bu kanser kök hücresi ölmezse klasik tedavilere çok dirençli.
Hı hı.
Zor, belki imkansız, ölmez değil ama ölmezse kanserin ne olduğunu görüyoruz, tekrar ettiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakın şurada bir sürü bilimsel makale var. Ben tek tek konferans vermiyoruz burada.
Hı hı.
Bir sürü bilimsel makale var. Burada ne anlatılıyor? Bitkiler içerisindeki özel maddelerin bu kanser kök hücrelerine olan etkilerini anlatıyor.
Hı hı.
Zeytin dedik, Kur'an'da da ismi geçen şey.
Biz biliyoruz ki zeytin içerisinde bir madde var. Zeytin yaprağında bu daha çok var. Oleuropein denen bir madde var. Bunun kanser kök hücrelerine de etkinliği var. Brokoli yiyelim, mutlaka yiyelim. Sağlıklı olmak için de brokoli yiyelim, brokoli yiyelim. Ama özellikle brokoli filizinin içerisinde sülforafan denen bir madde var. O madde çok kıymetli kanser kök hücrelerine etkinlik açısından.
Nasıl olsa
Kısacası İbn Sina'nın dediğini söylüyoruz biz. Evet, bugün 90 bin tane insanı biz kanserden kaybediyoruz. Tarihte kullanımını bildiğimiz, bugün bilimsel gerçeklerle etkinliğini çok daha iyi gördüğümüz bitkileri, doğru bitkileri doğru etkin bir şekilde kullanalım ve altını çizerek söylüyorum, iyileşmeyecek hastalık yoktur.
Hocamız sık sık geliyor nasıl olsa bol bol konuşacağız.